Merhabalar. Yaklaşık 15 gün kadar oldu zannediyorum. Herhangi bir video çekmedik. Herhangi bir mesele hakkında konuşmadık. Bugünkü konuşmada geçenlerde sosyal medyada ve aynı zamanda televizyon kanallarında da tartışma yaratan bir söylemi masaya yatırmak istiyoruz. Bu söylem bir ilahiyat hocasının dilinden sadır oldu. Dedi ki bu şahsiyet, vakti zamanı ne zaman, o konuşma ne zaman yapılmış, ne zaman yayınlanmış bilmiyorum. Ama konuşma mevcut. İlahiyatta bir akademisyen, tırnak içinde bir akademisyen, bu şahıs buyurdu ki namaz kılma imkanı var, zamanı var, şartları oluşmuş, abdest alma imkanı var, sağlığı yerli yerinde vesaire vesaire. Ama kişi namazı bilerek ve isteyerek terk ediyor. Bir kere de terk etmiyor, mütemadiyen terk ediyor. Yani namaz kılmamayı artık alışkanlık haline getiriyor ise şayet ne lazım gelir? Tazir yoluyla öldürülebilir dedi. Evet, söylemimiz bu. Bunu bir ilahiyat fakültesi hocası bu şekilde dile getirdi. Neymiş? Israrla, mütemadiyen namaz kılmayan kişi tazir yoluyla öldürülebilir. Bu tazir ne demek? Bunu açıklayacağız. Bu söylemi iki açıdan ele almak ve kritik etmek mümkün. Birinci açıdan anayasal hukuk düzeni açısından. İkinci açıdan ise bizatihi fıkıh külliyatı literatürü açısından ele alıp kritik etmek mümkün. Hadi başlayalım. Birinci açıdan sorgulayalım. Burası neresi? Burası Dingo'nun ahırı değil. Burası en azından kitapta, anayasa metninde yazdığı kadarıyla laik bir hukuk devleti. Hukukun ne kadar iş gördüğü, ne kadar uygulandığı, ne kadar işe yaradığı ayrı bir tartışma konusu. Ama en azından şimdilik anayasasında yazdığı kadarıyla burası Dingo'nun ahırı değil, burası laik bir hukuk devleti. Laik bir hukuk devletinde Siz fıkıhta ulema şöyle şöyle bir fetva verdi diye bir bilgi aktarımı bile değil, bir yargıda bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki bir kişi namazı bilerek, isteyerek, mütemadiyen terk ederse o tazir yoluyla öldürülebilir. Siz kimi nerede öldürüyorsunuz? Kendinizi nerede zannediyorsunuz? Burada birkaç ihtimalden söz edilebilir. Son zamanlarda sık sık görüldüğü üzere bir bu dini çevrelerde, bu cemaat, tarikat, dini referanslı dernek veya bireysel planda böyle bir azılı azınlık oluşmaya başladı. Azılı azınlıkta pervasız bir şımarıklık ön plana çıktı. Bunun artık tiksinti veren örnekleri de gitgide kabak tadı vermeye başladı. Mesela bir yerde bir derneğin bir müzik grubundan rahatsızlığını dile getirerek şu festivali, bu konseri yasaklayalım diye kamu idaresine başvuru yaptı ve engellendi. Ardından sökün etti. Gelenek başladı ve söz gelimi bir müzik grubunun adı ne efendim? Zakkum. Bu kelime benim hoşuma gitmedi. Ne açısından? Sözüm ona dini açıdan. Niye? Zakkum Kur'an-ı Kerim'de şeceretü zakkum diye geçiyor. Bu lanetli bir ağaç, günahkarların yiyeceği cehennemde. Ben bu ismi sevmedim, bu konser iptal edilsin. Noktasına varacak kadar artık böyle ergence, affedersiniz, müptezelce böyle bir azılı şımarıklık gitgide sözüm ona güya dini mübini İslam'ı müdafaa saikiyle bu hassasiyetle bir takım pervasız şımarıklıklar artık kabak tadı vermeye başladı. Belli ki bu akademik çevrelerde bunun bir yansıması olarak birileri çıktı. En azından literatürde, fıkıhta namaz kılmayana nasıl bir ceza verilir veya cezai müeyyide gerekir mi, gerekmez mi konusunda gelin sizi fıkıh ne demiş, sadece akademik bir bilgilendirme olarak anlatma babında değil de basbayağı sanki bu ülkede mer'i ve cari rejim şeriatmış. Kaldı ki o da kendi kafalarındaki şeriat düzeniymiş gibi pervasızca kalkıp öldürülebilir diyebiliyor. Muhtemeldir ki bu bir meydan okuma. Yani bu azılı azınlığın şımarıklığının bir yansıması olarak anayasal düzeni kim takar? Laiklik o da ne? Burada bir özgüven patlaması var. Ben istediğimi söylerim. Aynı zamanda mevcut rejime meydan da okurum. Ve şunu da bilin ki Allah izin verirse en yakın zamanda da bu rejimin hakkından geleceğiz. Onun yerine de ha şimdiki namaz kılmayan öldürülür diye anlattığımız, kendi kafamızda kurguladığımız şeriatı da ikame edeceğiz. Ham hayalini de dile getiriyor. Evet, bir daha söylüyorum. Burası Dingo'nun ahırı mı? Eğer Dingo'nun ahırı zannediyorsanız zannımca yanılıyorsunuz. Bugün bu adaletin terazisi, efendime söyleyeyim, işte bir arkadaşıyla şakalaşırken İmam Hatip'e laf etti diyeni içeri tıktırıyor. Adem'den bahseden bir şarkının içerisinde Adem'e hakaret ettin diye Sezen Aksu'yu içeri hesaba çekiyor, sigaya çekiyor. Mustafa Öztürk'ü 2018'de Ankara Palas buluşmalarında sen Osmanlı'nın daha son dönemine kadar İstanbul'da köle ticareti pazarları kuruluyordu dedin diyerek artık ecdada mı hakaret ettin, dini mi yanlış yorumladın, hangi gerekçeyle bilmiyorum ama efendime söyleyeyim, hakkında savcılık tarafından soruşturma açılıyor. Evet. Terazi bugün, adalet terazisi şimdilik bizi tartıyor. Ama emin olun bu terazi herkesi tartar ve tartmalıdır da. Gün gelir bu terazi sizi de tartar ve tartacaktır ve tartmalıdır. Bu pervasız şımarıklığın bir karşılığı bence de olmalıdır. Dingo'nun ahırı mı ki bura kalkıp tazir yoluyla ben namaz kılmayanı öldürürüm, öldürürüm veya öldürülebilir diyebiliyorsunuz. Evet, işin devlet düzeni, anayasal sistem açısından kritiği bu. Siz nerede kimi öldürüyorsunuz?
Belli ki burayı ya Dingo'nun ahırı sanıyorlar ya kabile, çölde bir kabile devleti, aşiret idare ediyoruz zannediyorlar. İkinci boyutu bence daha vahim, üzerinde durulması gereken boyutu da fıkıh boyutu. Şimdi bu zat-ı muhterem böyle bir fetva verdi. Ne dedi? En başta da söyledik. Namazı bilerek, isteyerek peş peşe mütemadiyen terk eden kişi tazir yoluyla katledilebilir, öldürülür. Tazir ne? Tazir fıkıh terminolojisinde Kur'an-ı Kerim'de veya Hazreti Peygamber'in sünnetinde limitleri, sınırları tayin edilmemiş, belirlenmemiş cezalar demektir. Tazir cezaları. Bunun karşılığında ne vardır? Had cezaları vardır. Had ne demek? Sınırları, limitleri belirlenmiş cezalar. Ne gibi? Namuslu, iffetli bir kadına iffetsizlik isnadında bulunmak. Kazif. Veya zina veya hırsızlık veya eşkıyalık. Kur'an-ı Kerim bu gibi suçlarla ilgili cezaların limitlerini belirlemiştir. Limitleri belirlendiği için bunlara had cezaları denir. Ama bunun dışında söz gelimi içki içmek de dinen yasaktır, yasaklanmıştır ama Kur'an-ı Kerim'de buna dair bir cezai müeyyide tayin edilmemiştir. Bu yüzden içki cezası tazir alanına girmiştir. Tazir alanı ne demektir? Kamu otoritesinin, yani Müslüman devlet başkanının veya onların yetkilendirdiği ulemanın, fukahanın, kadıların uhdesine tevdi edilmiş cezalar. Bu tür cezalar asli ceza da olabilir diyorlar. Mesela işte içkide Kur'an-ı Kerim'de belirlenen ceza olmadığı için tazir burada asli cezadır. Veyahut asli cezalara ilave cezalar da olabilir diyorlar taziri.
Bu bapta siyaset-i şer'iyye dediğimiz aslında kamu otoritesi tarafından tanzim edilen, gerekli görülen cezai müeyyideler de bu kapsamın içine girebilir. Mesela kamu düzenini tehdit eden eşkıyalık gibi, devlete isyan gibi suçların cezaları, efendime söyleyeyim, <clears throat> veya böyle organize suç şebekesi gibi suçların cezaları kamu otoritesi tarafından siyaset-i şer'iye kapsamında cezalandırılabilir. Bu da tazire girer. Fakat tazir cezaları fıkıh alimlerinin büyük çoğunluğuna göre had cezalarının üstünde olamaz. Yani tazir yoluyla öldüremezsiniz. Hele hele Kur'an-ı Kerim'de hakkında herhangi bir dünyevi cezai müeyyide bulunmayan bir günah, bir masiyete karşılık ölüm gibi bir ceza kesemezsiniz. Başta mesela bu nasçılığıyla tanınan Kur'an-ı Kerim'in, hadislerin zahiri anlamlarını ön planda tutmayı ve bunları esas almayı fıkıh metodolojisi açısından genel ilke edinen Şafiiler başta olmak üzere fıkıh alimlerinin kahir ekseriyetine göre siz ölüm gibi bir bedeni ceza veremezsiniz namaz kılmayan bir adama. Peki siz hangi fıkıh müktesebatına, hangi fıkıh birikimine istinaden kalkıp namaz gibi bireysel bir günahı ölüm gibi bir cezalandırmayla cezalandırma yetkisini, uhdesini hangi dayanaktan alıyorsunuz? Hanefilik bile söz gelimi ölüm cezasını tazir kapsamında hırsızlığın mütemadiyen tekrar edilmesi, böyle isyan tarzındaki nümayişlerin, başkaldırıların tekrar tekrar işlenmesi gibi daha çok kamu düzenini tehdit eden şeyler için mümkün olabileceğini söylerken, bireysel planda kalan, yani eğer bir suçsa bu namaz kılmamak, kendinde başlayıp kendinde sonlanan bir suçtan, masiyetten dolayı siz hangi dayanağa yaslanarak, hangi dini referansı esas alarak biz bunu tazir yoluyla katledebiliriz diyorsunuz?
Bu bapta acaba Allah'ın unuttuğu haşa, sehven zuhul esere haşa unuttuğu şeyi siz telafi cihetine mi gidiyorsunuz? Allah namaza bu kadar önem atfetmişken buna dair dünyevi bir cezayı müeyyide koymayı, vazetmeyi veya vazettiği halde Kur'an-ı Kerim'de beyan etmeyi unutmuş da siz mi telafi cihetine gidiyorsunuz? Size kim verdi o yetkiyi de bireysel planda namaz kılmayan kişiyi katledebilirim diyebiliyorsunuz? Siz kimsiniz ya? Bu nasıl bir azılı şımarıklık ya? Hangi şeriat sizin temsil ettiğiniz şeriat? Ha önümüzde fıkıh edebiyatı, külliyatı duruyor. Nereden çıkardınız? Ana damar mıdır bu? Hani sizin için çok önemli ya ana damar, ana gövde, ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaatin hangi ana damarı, hangi ana kolu, hangi ana bünyesi böyle bir görüşü dillendiriyor? Neden siz gidip de bir anlayışın dini konuda en sert, en acımasız, en toleranssız boyutunu, fetvasını esas almayı dile getiriyorsunuz? Ya sizin anlattığınız dinin biraz da sevecen, güler yüzlü, merhametli tarafı yok mu arkadaşlar? Siz sürekli aklınıza gelen asmak, kesmek, katletmek, nasıl doğrarım, nasıl biçerim, nasıl keserim mi aklınıza gelen bu mudur ya? La bir de merhametten bahsetseniz ya. Azıcık da şefkatli bir dil gösterseniz. Suratınız abuz, konuşma üslubunuz abuz, anlatma tarzınız meymenetsiz, merhametsiz, şefkatsiz. Siz hangi İslam'ın hangi yüzünün temsilcisisiniz? Nesiniz siz ya? Siz bize, bu Müslümanlara, bu insanlara nereden, nasıl musallat oldunuz ya? Ya düşün artık yakamızdan ya. Bırakın bizi azıcık rahat bırakın ne olursunuz ya. Allah'ın esmasını sayıyorsunuz. Vedud diyorsunuz. Şekur diyorsunuz. Rahman diyorsunuz. Rahim diyorsunuz. Esma-i Hüsna'nın önemli bir kısmının şefkat ve merhametle muttasıf olduğunu söylüyorsunuz. Böyle bir Allah'ın vaz ettiği, adına da İslam'ın sıcak güler yüzünü anlatmak için zaman zaman İslam silimden gelir, barıştır, esenliktir, merhamettir, şudur, budur diye retorik yaptığınız bu dinin bir gün olsun bir güler yüzünü gösterin ya. Bu güler yüz kime gösterilecek ya? Nerede bu güler yüz? Hakikaten. Ya namaz kılmayanın tazir yoluyla katledilebileceğini elini ovuştura ovuştura, ağzı dolu dolu, ağır abi edasıyla şöyle kobara kobara anlatmayı biliyorsunuz da ya arkadaş, devletin tepesinden en dibine kadar Allah deyip yatıp peygamber deyip kalkıldığı bir dönemden geçerken baktınız mı Adalet Bakanlığı'nın mesela yayınladığı rapora? Her geçen yıl söz gelimi dolandırıcılık geçen seneye göre bir kat iki kat daha fazla. Her türlü suçta değil azalma, değil yerinde sayma, sürekli üstüne koyarak bir çoğalma trendinde bu toplum niye yol alıyor diye hiç soruyor musunuz? Başımıza her gün cemaat yağıyor. Zakkum denen müzik grubundan şikayetçi olunduğunda derhal o konseri iptal etme duyarlılığında yargı, kamu otoritesi harekete geçirecek kadar dini hamiyet ve hassasiyetin sergilendiği bir memlekette yaşıyoruz. Acaba dolandırıcılık, cinayet, kadına şiddet, hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, arsızlık, her türlü suçun gitgide üstüne koyarak çoğaldığı bir ülkede niye bu işler böyle tersinden gidiyor? Bizim gibi her gün namaz kılanı bile öldüreceğiz diye her taraftan başımıza yağıyorsunuz. Vaaz olup yağıyorsunuz. Retorik olarak yağıyorsunuz. Hutbe olarak yağıyorsunuz. Kur'an dersi olarak yağıyorsunuz. Tefsir olarak yağıyorsunuz. Hadis olarak yağıyorsunuz. Peki niye bu toplum acaba geçen seneki suç oranının üstüne koya koya gidiyor? Hiç bunu düşünüyor musunuz? Acaba bize yakıştırdığınız deistlik mi bunları bu hale soktu? Arkadaşım benim cürmüm ne ki ya? Benim kime ne kadar etkim var ya? Bir sosyal medya hesabım var. Taş çatlasa. Çalındıktan bu yana İttire kaktıra 1,5 senede 10 bin tane takipçi olmadı. Sizin en sıradan hocanızın, sakallı sarıklı hocanızın takipçisinin sayısı 150 bin, 200 bin, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Oranlara baktığınızda bizim cürmümüz ne ya? Biz ateş olsak cürmümüz kadar yer yakarız. Cürmümüzün de ne olduğu belli. Bizden ne olur ya? Biz hep cümle alemi etkilesek neyi etkileyebiliriz ya? Bu toplumun içerisindeki etki gücümüz, etki payımız nedir ki? Sizinle kıyas kabul eder mi? Bütün güç, kudret, imkan sizin arkanızda. Ne oluyor? Niye işler tersine gidiyor? Ya namaz kılanın, kılmayanın öldürüleceğinden dem vurmayı biliyorsunuz da Ankebut suresindeki ayet var ya hani, İnne salate tenha anil fahşai vel münker ayeti. Bu ayet. Bu ayetin muktezası niçin gerçekleşmiyor diye biraz da bunun üzerine konuşsanız. Ne diyor ayet? Namaz değil mi? Evet. Kılındığında hakkıyla ne yaparmış? Fahşa ve münkerden, her türlü çirkin davranıştan, her türlü yüz kızartıcı suçtan, ahlaksızlıktan insanı alıkoyarmış. Koyuyor mu? Sözüm ona, mütemadiyen namaz kılanların ahlaki performansları, davranışlarında gözle görülür şekilde bir hassasiyet, bir duyarlılık, bir katsayı artışı gerçekleşiyor mu? Bir test yapın bakalım. Yok. Bu ayetle bağlantılı olarak Hazreti Peygamber'e isnat edilen ama gerçekte onun dilinden sadır olmamış olsa bile pratik hayattaki sağlaması yapıldığında kesinlikle doğru olduğu anlaşılan bir söz daha var. Bazı yerlerde dedim ya, hadis olarak geçer. Men salla salaten lem tenhehu anil fahşai vel münker diye başlıyor. Bu hadis diye anlatılan söz, aktarılan söz. Diyelim ki bir kişi namazı kılıyor fakat bu kıldığı namaz onu çirkinliklerden, ahlaksız, hayasız davranışlardan alıkoymuyorsa, bu namaz ne yapıyordur sizce? Ne yapıyordur? Şunu yapıyordur. Lem yezdet biha minallahi illa buden. Bu namaz, bu kılınan namaz, sözüm ona, o namaz eğer kişiyi ahlaksızlıktan, yüz kızartıcı davranışlardan alıkoymuyorsa Allah'tan uzaklaşmasını daha da artırmaktan başka bir iş yapmıyordur. Yani bu kıldığı namaz o kişiyi Allah'tan daha da fazla uzaklaştırıyordur. Bana öyle geliyor ki içinden geçtiğimiz süreçte namaz daha çok bu işlevi yerine getiriyor. Fuhşiyat ve münkerden alıkoymaktan ziyade Allah'tan daha fazla uzaklaştırma işlevi görüyor. Çünkü toplumsal düzlemdeki genel umumi manzara bize bunu gösteriyor. Ya namaz kılmayanı öldürelim söylemini dillendirmek yerine namazın bu tarafına biraz dikkat çekmek, kılınan namazların ne kadar Kur'an-ı Kerim'de taahhüt edilen sonuçları verip vermediğini tartışa gelmek dururken veyahut ahlak diye anlattığınızda sürekli kadınların cinselliğine odaklanmak, kadınların etiyle ilgilenmek, kadının şurasıyla burası üzerinden örnek vermek, ahlakı sürekli kadın etrafında anlata gelmek yerine ve arkadaş ya bu rüşvet diye de bir şey var, yolsuzluk diye de bir şey var, yetim malı, kul hakkı diye de bir şey var. Biraz da bunlardan konuşsak hiç aklınıza geliyor mu? Söz gelimi son günlerde işte Cumhurbaşkanlığı'nı sarayında birkaç tane danışmanın bile muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla görevlerinden istifa ettirildiğini biliyoruz. Niye ettirildi? Ne yapmış bunlar? Sizce duydunuz mu ne yaptıklarını? Mesela bunların üzerine biraz konuşsanız muhtemelen onlar da namaz kılarlardır. Bir konuşsanız, biraz da onlardan bu kamusal ahlaktan biraz söz etseniz, cinsel ahlak yerine, namaz kılmayanı öldürelim yerine biraz da bu konulardan konuşsanız iyi olur mu? Olur değil mi? Ama konuşmazsınız. Konuşmazsınız. Sizin derdiniz ne din, ne iman, ne Allah, ne kitap, ne mezhep. Sizin derdiniz o değil.
Ben sizin derdinizin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bu millet de biliyor. Ve gereken notu da veriyor. Ama size söyledim. Bu bir tehdit değil. Biz anayasal düzende yaşıyoruz. Kabile rejimiyle idare edilmiyoruz. Sizin gibi de efendim şöyle yaparsan keserim, böyle yaparsan tazir yoluyla öldürürüm de demiyoruz. Biz anayasal hukuk düzeninin çerçevesinde bu adalet terazisinin bir gün herkesi tartacağına inanıyoruz, ümit ediyoruz. Evet, bu terazi gün gelir sizi de tartar, tartmalıdır. Umarım tartacaktır diyorum ve böylece kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.